Hoppala. Arkadaşlar, örümcek adamın maceralarına hoş geldiniz tekrardan.
I'm almost there. Blocks away.
Tekrar görev bizi çağırıyor. Göreve gidiyoruz bakalım. Şu duvarda biraz ya yürüyeyim ya şuralarda. Abla camlarınızı sileyim.
Gotta love Doc's enthusiasm, but sometimes it gets him into trouble.
Hoppa.
Better get there before he hurts himself.
Hoppala. Hadi bakalım. Ha, bunun böyle ağla sallanması çok güzel olmuş ya. Ya grafiklerde hiçbir e, şey yok. Gayet akıcı grafikler, çok güzel. Her oyunda bunu göremezsiniz. Şimdi L üçe basınca yere doğru e, dalışa geçiyor, hızlanıyor. Gayet atik bir örümcek adam yapmışlar gerçekten. Örümcek adamlığına yakışıyor yani. Şu helikopteri acaba atabilir miyiz ya? Kafamda farklı sorular var. Olay mahalline geldik.
I'm sorry I'm late.
Hemen Peter Parker moduna bürünmüşüz. Bakayım lan.
You started without me.
The grant committee's director will be here soon. It's fine, Parker. I invented this equipment. I think I can handle it.
Vay, yaşlı adam icat etmişti onu. Parker da sitem etti, ben siz mi başladın diye.
Oh, man.
Evet, Parker
Um, maybe we should abort.
yıkanmamış. Parker gelince elektriklerde bir sorun çıktı zaten. Adam elektrik akımına kapıldı gitti.
Doctor Octavius, are you okay?
Adamın gözleri döndü ya. Biraz duman yuttum evlat, bir şey olmaz bana.
Close.
Doktor, bir yerlerinizden duman çıkıyor, dikkat edin.
Is anyone hurt?
No, it, it was all my fault.
The, the energy levels exceeded our expectations. From a certain viewpoint, that's a very positive development.
It doesn't smell very positive.
I assure you, in the next phase,
Let's not get ahead of ourselves. Is there somewhere else we can discuss this?
maybe you should take the rest of the day off, Peter. But we'll talk later.
Evet, adamın yaptığı icadı herhalde rafa kaldıracaklar. Çünkü e, yönetim pek memnun olmadı kim geldiyse.
That was a disaster. How could the dampener have failed? I know Doc said take the day off, but... Oh, you are in bad shape, little guy.
Kolu biz oynatıyoruz. Oynatıyoruz da. Anladık. Bir şey yapacak mıyız bu kolla? Tamam.
See what's wrong with you. Circuit burned out. Damn it. If I had been here to do the pre-check, I would have caught this.
Tamam. Kolda bir hata var. Onu şu an düzeltmemiz lazım. Ne yapacağız? Bunu buraya mı alacağız? Tamam. Buradan koyacağız. Tamam, anlaşıldı. Ee, sol taraftaki şeylerden koyacağız buraya. Tamam, koyduk. Bunu da döndürüyoruz. Tamam, bu tarafa doğru. Bir tane daha koyalım. Şimdi şundan koyalım. Tamam, akım güzel. Bundan koyalım. Güzel. Bence aşağıya yapacağız herhalde.
Got it.
Tamamdır. İşlem tamam abi. Abi bilim adamı olacakmışız ama yanlışlık oldu orada.
Okay, need to reroute servo control.
Hayda. Güzel ama bulmacaları sevdim ya. Böyle farklı bir şey de yapmışlar. Şimdi ne yapacağız abicim? Böyle gelelim bir. Buradan da gel. Bunda bunun ne farkı var? Bunda hata mı var acaba? Tamam.
Şeyler çakışıyor. Bu olmadı. Bu da olmadı. Bunlar çakışıyor. Burada giriş çıkış diye şey var. Bu oldu mu? Bunu da böyle yapalım. Bundan da şöyle yapalım. Evet, daha bir tane olan şeyden yok. Evet. Buraya nasıl getireceğiz biz bunu? Abi kolayı var o zaman. Bir dakika. Şu şekilde yapacaktık. Ee, madem öyle al sana böyle. Burada da bir düz şeyi alalım. Tamam, burada da bir düz alacağız. Şunu da al. Tamam, buradan bu tarafa döndüreceğiz. Tamam, çok güzel. Al bunu. Buradan güzel geçti. O zaman buradan al. Heh.
Nice.
Tamam.
Okay, what next?
Neyse sonunda yaptık.
Now rebalance the voltage.
Hayda, hadi bakalım. Ee, olmadı mı bu?
Buraya bunu koysak ne oluyor? Evet, target voltaj üç, üçe getirmemiz lazım. Bu ikide kalıyor.
Finished.
Tamam. iki oradan bir anladım ben mantığı şimdi. Evet, kolu iyileştirdik galiba, düzelttik.
Let's see if that worked.
Bakalım oldu mu?
Good as new.
Aynen. Çok güzel oldu. Bak böyle bakayım hareket yapıyor mu? Yok, onu da, ona da programlamamış. Tamam, bu kol tamamdır.
Doc's been testing new materials for the prosthetics. He asked me to review his work if I had time. May as well dig in now.
Bakalım daha neler var burada.
Doc was testing a new contact material for the prosthetic.
X'e basıyoruz ama almıyor bir şey. Ha, bunun aynısını alacağız. Dur bir dakika bakayım.
Hydrogel polymer composite. Strong, but there's a lot of impedance. Better tell Doc to keep looking for other materials.
Tamam, bu bölümü bu, bunu da yaptık. Başka ne var abicim?
All right. I should get out of here before I screw things up for Doc even more.
Dur oğlum, bir şeyler karıştırıyorduk da. Bu neymiş?
We're trying to improve the prosthetics hardware. I should review what Doc's been developing and double-check his work. Doc was trying to improve the actuator's granularity.
Bunları yaptığımız zaman ee, e, özel e, şeyler verecekler bize. Ne verecekler ben de bilmiyorum da. Dur, yanlış oldu. Tamam, bunu yaptık.
Nice. Super smooth response.
Hazır elimizdeymişken şunu da yapalım bari ya.
See if we can tune the prosthetic's grip force.
Hızlı yapıyorum. Ee, şimdi bunları döndüreceğim. Bu da tamam.
That's better. Should avoid bone-crushing handshakes at least.
Tamamdır. Bu kadar laboratuvar çalışmamız yeter. Şimdi biraz da duvarlarda gezelim. Kıyafetimizi giydik.